Evet, biz geldik arkadaşlar programımızın sonuna. Gördüğünüz gibi su gibi geçti. Yine her hafta olduğu gibi bir şey konuşamadık. Ama olsun. Önemli olan da vakti. Gelir misiniz haftaya yine?
Gelirim.
Olsun. Tabii arkadaşlığı sadece stüdyo değil, dışarıda da devam ettirmek lazım diye düşünüyorum ben.
<laughs> Ne demek istiyor acaba?
Evet. Hemen şunu sormak istiyorum sevgili dostlarıma son bir soru olarak. Eve iş getirdiğiniz oluyor mu? Yani hayır, yanlış ama yanlış anlaşılmasın.
Oluyor. Hayır hayır oluyor.
Tamamen saf niyetlerine.
Oluyor, olmaz olur mu?
Mesela dışarıda göbek atıyorsun fakat mesai bitiyor, göbek artıyor.
Eve götürüyoruz da işte. Götürüyoruz.
Eve gelip yaptığın oluyor mu? Attığın oluyor mu göbek?
Evet, evet. Eve iş götürüyoruz tabii.
Eve iş götürüyorsunuz. Tebrik ederim. Buna şey yaptığınız için, çünkü hani olabilir, dışarıda attığın vakit daralmış olabilir.
Şöyle bir şey söyleyeyim mi?
Nasıl?
Özel bazı geceler oluyor.
Evet.
Evlere de gidiyoruz.
Evlere de pastanın içinden çıkıyor musunuz?
Olabiliyor. Her şey olabiliyor.
Bizim bir arkadaş vardı. Sen bak, o çok değişik tabii ya. Değişik.
Ya Akın bak demin ne...
Lahmacunun içinden çıktı lan, olacak iş değil.
Yok artık sende.
Nasıl yapıyorsun?
<laughs>
Yapıyor işte. Yaptı mı yapıyor. Demek ilginç.
Sen bugün hiçbir ciddi bir şey konuşmadın ve konuşmamakta da kararlısın.
Hayır, tabii ki.
Aslında biz komedyen değil, dansözüz.
Tabii ki ciddi şeyler de konuştum ama insanlar gecenin bir yarısı. Ne zamandan beri dansözlük yapıyorsunuz?
Olsun, bir tane soru sorsaydım, bir tane.
Son albümünüz ne zaman çıkacak?
Niye albümü?
Onu ne söyleyeceğim?
Gene karıştırdın.
Evet, karıştırdım.
Hep popçuları misafir ettiğin için.
Doğru, haklısın. Ne kadar güzel de lafı yedim.
O kadar çok popçu var ki.
Şimdi son bir soruyla programımızı kapatıyorum. Buraya da yazmışım zaten sorumu.
<laughs>
Buraya yazmışım. Şurada sorum var.
Söyle.
Bakın.
Allah rızası için.
Sorumu okuyorum.
Tamam.
Bulursam şey yapacağım, okuyacağım. Şimdi sorum şu.
Ne olur söyle.
Sorumu okuyorum arkadaşlar.
Program bitti Beyaz.
Evet, program bitti. Onu biliyorum.
Evet, bitti. Soruyu sor.
Sorumu soruyorum. Attığınız göbekleri sonradan topluyor musunuz? Yoksa dağınık mı kalıyor? Yani
Kalıyor. Atıyoruz ve orada kalıyor.
orada kalıyor.
Ne güzel eğlendik ama değil mi?
Evet, attığınız kaldı. Attığınız göbekler burada kaldı sahiden de. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Benim son bir ricam var, son bir sorum var.
<laughs> Son bir soru.
İstediğiniz yere doğru göbek atın. Mesela şu arkadaşa doğru atın desem buradan isabet ettirebiliyor musunuz attığınız zaman?
Tam 12'de.
Tam 12'den. Çok teşekkür ediyorum.
Tabii.
Tekrar bir başka programda sizlerle beraber oluruz.
Down around the corner, half a mile from here. See that lonesome running, baby, watch it disappear. Without love.
Efendim, önce ekran başındakilere, sonra stüdyo konuklara hoş geldiniz.